Niğde'de Bor Belediyesi tarafından yaptırılan Pet-i Bor Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'nde ileri teknoloji imkanlarla tedavi edilen sahipsiz hayvanlar, belediye kontrolündeki 100 dönüm alanda barınıyor. Yaklaşık 2 aydır faaliyet gösteren merkezde, bugüne kadar 150'ye yakın hayvan kısırlaştırıldı, 50 kedi ve köpek sahiplendirildi. Bor Belediye Başkanı Serkan Baran, merkezin ilçede ve Niğde'de önemli bir hizmet verdiğini söyledi.
Burası Bor için, Niğde için iyi bir hizmet olduğuna inandığımız bir yatırımımız oldu. Burada 20 bin metrekare alan üzerinde sokak hayvanlarını hem tedavi hem de rehabilite edebileceğimiz birçok üniteden oluşan, birçok hayvan çeşidine hizmet eden bir barınak haline geldi. Sadece kedi köpek gibi algılanıyor sanki barınaklar ama burada yırtıcı kuşlardan tek tırnaklı hayvanlara, işte kanatlı hayvanlardan kedi, köpek, işte tehlikeli ırklara kadar birçok hayvana hem tedavilerini hem rehabilitasyonunu hem de daha sonra burada bütün işlemleri bittikten sonra da doğal yaşam alanı olarak ayırdığımız aşağı yukarı 100 bin metrekarelik bir alanın içerisinde bunları doğal yaşam alanlarına bırakıyoruz.
Sarıyı mı diyor?
Gel bir taraftan da bir taraftan çekim yap. En son teknolojiye sahip modern cihazlarla bu kliniğin yapımını da gerçekleştirmiş olduk. İçerisinde röntgen cihazları, ameliyathanesi, kan sayım cihazları, anestezi cihazları, ultrason cihazları, bunların hepsine şu anda haiz ve hakim bir kliniğimiz var. Burada bir veteriner hekimimiz, bir tane teknikerimiz ve 5 tane yardımcı personelimizle hizmet ediyoruz. 4 Ekim Dünya Hayvan Haklarının Koruma Günü'nde burayı faaliyete aldık ki öneme de sahip gün olarak. O günden itibaren burada hayvanlara sadece bizim bakmamız değil, hayvan dostu olan insanlar, işte sahiplendirilmek isteyen insanlara bugüne kadar aşağı yukarı 25 tane kedi, 25 tane köpek, 50 tane hayvanın da sıcak bir yuvada gerçekten ev ortamında işte insanların sahiplenerek bakabileceğini burada verdik ve onların sahiplendirilmesini de gerçekleştirmiş olduk. Gerçekten bizim için de önemliydi. Hala insanlar, kapılarımız açık, gelebiliyorlar, çocuklarıyla beraber ziyaret edebiliyorlar. Sadece kedi köpek görmüyorlar burada. Yırtıcı kuşlarımız burada. İşte kekliklerimiz var, milli parklardan gelen, işte av korumadan gelen sülünlerimiz var, tavus kuşlarımız var, tavşanlarımız var.
Evet. Burası 550 adet köpek, 50 tane kedi ve belli bir miktar, şu anda rakam tam hatırlamıyorum ama yırtıcı kuş ve tek tırnaklı hayvanlarla ilgili bir ruhsata sahibiz. Şimdi bu bölgedeki gerçekten ciddi anlamda büyük bir potansiyel anlamına geliyor. Buradaki o yırtıcı hayvanların biz burada sürekli bakımını yapmıyoruz. Yani tedavisi tamamlanıp doğada yaşamını devam ettirebilecek olanları tekrardan doğaya bırakıyoruz.